Rabaş, Not on üç. Efendinin tahtı üzerine bir el. bir. Ve dedi ki, Efendinin tahtı üzerinde bir el. Efendinin Amelek'e karşı nesilden nesile savaşı vardır. Raşi, Yaradan Amelek'in adını silene kadar adının bütün olmayacağına ve tahtının bütün olmayacağına yemin etti yorumunu yapar. Yani ad ikiye bölünmüştür. Bunu anlamak için önce Yod-Hey'de yani Efendi'de Rab ebedi bir kayadır ayetini ortaya koymalıyız. Yani o dünyaları iki harf Yod-Hey ile tasvir etti. Mişna'da dünya on söz ile yaratıldı. Bu ne anlama gelir? Sonuçta tek bir sözle yaratılabilirdi. Yine de dünyayı yok eden kötülerin intikamını almak için on sözle yaratıldı. Avot bölüm beş. Meşhur bir soru vardır. Yaradan yarattıklarından şikayetçi midir? Bu, dostuna göz kulak olması için bir pound değerinde bir bardak veren birine benzer. Eğer kaybederse sadece bir pound ödemek zorundadır. Ancak mal sahibi on pound ödemiştir. Bunun için on pound mu ödemeliydi? Mesele şu ki, başlangıçta Yaradan dünyayı yargı niteliğiyle yarattı. Dünyanın var olamayacağını gördüğü zaman onunla merhamet niteliğini ilişkilendirdi. Çünkü bununla insan kendi tamamlanmasını başarabilecektir. Diğer taraftan yargı niteliğinde olduğu zaman insanın kötü eğiliminden çıkması imkansızdı. Erdemlilere iyi bir ödül verme sözünün anlamı budur. Başka bir deyişle on söz olarak adlandırılan merhamet niteliğinin ıslahıyla dünyada varoluş vardır. Ve kötülerin intikamını almak için demek, şimdi onlara eğilimin kontrolünden çıkma şansı verilmiştir. Yine de onlar istemiyorlar demektir. Bunun için onlar dünyayı kaybetmeyi hak ediyorlar. Orada on sözün ıslahı olmasına rağmen ki bu ıslahtan öncekinden daha kolaydır, yani tek bir sözdedir.